Peru'nun Iquitos şehrinde üçüncü günüm. Bugün yeniden on ormanlarından çıkan birbirinden ilginç sokak yemeklerinin satıldığı Mercado Nanay. Belki biz de orada da olsaydık bu yemeklerle büyüyor olacaktık. Neyin doğru, neyin yanlış olduğundan çok aslında hepimizin insan olduğu gerçeğiyle yüzleşiyorum. Hayatta kalmak için yiyecek bulması gereken insan. Başka coğrafyalarda başka inançlara sahip insan. Amazonlarda dana, inek, koyun yok diye şanssızlar. Peki ya onlar da bu yiyecekleri bilmeyenlerin şanssız olduğunu düşünüyorsa? Dedim ya, bakış açısı kazanıyorum gezdiğim yerlerde.
Ah, no necesito, gracias. Şimdi bu muzları kesiyor. Ee, ama es, no es tan dulce, ¿sí?
Ese es verde, plátano verde.
Plátano verde.
Ese es acá, ese es.
Aha. Kokusu muz gibi ama tatlı değil. Ve pişirdikten sonra da bayağı sert bir kıvamı var. ¿Qué es? Es una pescado?
Chicharrón.
Oh, chicharrón.
Chancho.
Puerco.
Chancho, ah.
Chancho. Burası daha çok sebze, meyve, et, tavuk. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Burada daha çok sebze mevze var bu kısmında. Buenos días. Şu ananasa bakar mısınız ya? Eso es uh, ananas, sí? Piña.
Piña.
Piña. Şurada kırmızı muz var. Burada en yoğun satılan şey muz. Buenos. Burada yerde günün balığı satılıyor. Buenos días. ¿Cómo se llama?
Yaraqui es.
Yarakia.
Yaraqui.
Ya, Yaraki.
Yaraqui.
Yaraki diye bir balıkmış bu. Desde Río Amazonas.
De abajo, de la bajo Amazonas viene eso, de abajo.
Ok, muchas gracias.
Ya. Sábalo.
Esos son sábado.
Sábalo.
Sábado.
Sábalo, yara.
Sábado.
Yaraqui.
Piranha.
No, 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 palometa.
Palometa,
Palometa.
Ajá.
Curuara.
Curuara.
Curuara es.
Curuara.
Son las mujeres loretana, mujer loretana, mujer limeña.
Uh, ajá. Para asada.
Así son palometas.
Por asada, grill. Ok.
Son pues así también de palometa y curuara.
Ajá. Ok. Muchas gracias. Buenos días, buenos días. Şöyle balığı temizliyor. Yarakisi. Yaraki.
Tengo yaraquín, cabalitos, fresquecitos.
Bıçağı parmağıyla çok güzel bir şekilde itiyor, çok eşit bir şekilde.
Tengo de diez soles y tengo de veinte soles, más grande.
Usted usando cuchilla, perfecto. Pero es perfecto.
¿El de diez o el de veinte?
Cortar.
De veinte son más grandecitos.
Gracias.
Llámala la bebé.
Buradan bir tane tuk-tuk geliyor. Burada ne satıyorlar? Bunlar canlı. Me puedo tocar? Está bien. Bunlar canlı bir ağaç kurdu. Yaş çam ağacının gövdesini, palmiye ağacının gövdesini kesip ortasından çıkartıyorlar. Bu aslında bir tür e, kelebek larvası. Ama bu şekilde burada tüketiyorlar. Yani bu sadece Iquitos'ta değil, dünyanın birçok yerinde birçok kabile tarafından tüketilen bir e, temel besin maddesi, temel protein kaynağı. Özellikle Papua Yeni Gine ve Endonezya'da da kabileler e, bunlardan tüketiyorlar. Yani görüntüsü pek hoş değil ama. A- Sopa de pescadito. ¿Cómo, cómo se llama el pescadito allá?
Doncella.
Doncella diye bir balığın çorbasını yapıyorlarmış burada.
Ve acá. Este es un majás.
Ajás.
Majás.
Es una carne de...
Una carne del monte como cerdo. Este, pero se llama majás.
Oh. Ajá.
Ajá. Mira su rabito, ve. Chiquitito su rabito.
¿Es un puerco o un otro diferente tipo de...?
Esto es del monte, en el, este vive en el monte, en la selva, en la montaña.
Ah, ajá.
Eso le matan baleando. ¡Pam! ¡Plum!
Oh.
Sale de ahí, ya.
No desde Iquitos. No es desde Iquitos.
Este de aquí es de, de, de Iquitos, pero estamos en la selva.
Ajá. Ajá.
Este es el majás.
Mahas. Eso es mahas asado.
Mira, majás asado.
Eso es mahas asado.
Ahí está cecineado. Uh-huh. Ya.
¿Cuánto vale?
Ahí de aquí, cien soles.
Oh, cien soles.
cien soles.
Bu etin tamamı yüz solmuş. Yani yaklaşık yirmi altı dolar gibi fiyatı var şöyle bir etin söyleyelim. Ok, muchas gracias. Muchas gracias.
¿Ya?
Muchas gracias.
Acá hay cabeza, ve.
Oh, cabeza de paiche?
De doncella.
Doncella.
Esta es cabeza de doncella del agua. Del agua a la olla.
Aha.
De la olla a comer.
Bu doncella balığının kafasıymış.
Ajá, esta cabeza de doncella.
Oh, piranha.
Este es Paco.
Paco.
Sí.
Bu da Paco diye bir balıkmış. Bir tür piranha diyor.
Acá hay mazamorra de doncella, cabeza, rabo, doble pechuga.
Buenos dias.
Buenos días.
Şu balığı dün denedim. ¿Cómo se llama eso?
Gamitana.
Camitana. Bu balığı dün denedim. İnanılmaz kılçıklı bir balık.
Tu bracito de lagarto.
Oh, eso es una lagarta.
Lagarto.
Timsah. Aynı zamanda burada pişen timsah. Bu balığı dün denedim. Kılçıkları Y şeklinde. Yani inanılmaz küçük. Her çiğnediğinizde ağzınıza bir kılçık geliyor. Orası kesin.
Día. Hay los ricos suri.
Esos son suri.
Suri, suri asado, suri crudo.
Asado.
Hay lagarto, hay bochico ahumado.
Suri al horno.
Ahí está. Hay maduro.
Aha. ¿Cuánto vale?
Dos soles la unidad.
Burada da suri. Şimdi bu amca bana fotoğraf gösteriyor. Bir şey görmüş bu markette. Onun fotoğrafını gösteriyor.
No, no queremos gris.
Adam burada bir tane fare görmüş de onu gösteriyor. Şöyle çalıların üzerinde. Okey. Muchas gracias. Burada da ızgara yapılmış halde suri satıyorlar. ¿Cuánto vale uno?
Seis soles, seis soles.
Seis soles uno.
Así seis soles el anticucho.
Todos fresca.
Ajá.
Todos es fresca.
Sí.
Şöyle bir tane alalım bakalım. Üzerine biraz
Maricruz, todo sabes, ¿sí?
Şimdi üzerine biraz tuz koyuyor şöyle. ¿Cuál es tu favorito? Aquí, aquí o eso?
Esto es agradable.
Eso. Con asado.
Es como chicharrón de pollo. Así es.
Şöyle bir suriyi aldık bakalım. Bir tür larva. Iquitos'un yemeği suri. Eso es cinco. Y un sol más.
Gracias.
Ok, muchas gracias. ¿Cómo se llama?
Concha.
Ponche. Todo huevos.
Puro huevo con azúcar y vainilla.
Huevo, azúcar.
Vainilla.
Şeker ve yumurta karışımını bu şekilde kabartıp içecek haline getiriyorlar.
Uh. Dev gibi bir balık ya. Buenos días. ¿Cómo se llama eso?
Eso se llama tigre zúngaro.
Tigre zúngaro.
Tigre zúngaro.
Eso es zúngare también.
Tiene su nombre, todo zúngaro tiene su nombre.
Kaplan sungaresiymiş şu alttaki. Kaplan gibi deseni var hakikaten balığın.
Está vivo.
Vivo.
Vivo,
Canlıymış. Eso es vivo.
Todo está vivo.
Oh, burada neler var ya. Böyle bir deniz kabukları satılıyor. Buenas. Buenos días. ¿Qué es eso? Deniz kabuğu satıyorlar burada. Se llama caracol. Salyangoz. Yani çok bir özel bir adı yok. Karakol İspanyolcası salyangozun. ¿Cuánto vale uno?
Yes.
Diez, uno es diez. Bir tanesini on pesoya satıyor. Şöyle de tamamen içinden çıkmış hali var. Buenas, buenos días. Estos son limones.
Toronja.
Toropa.
Toronja.
Toroca. Es un tipo de naranja.
Sí, como naranja, limón.
Limon. Limon. Burada limonlar böyle e, biraz daha buruşuk.
Se lo pela y se lo echa en su jugo.
Aha. Desde Iquitos, Amazonas. Desde aquí. Buradan çıkıyormuş. Burada yetişen bir, bir tür limon. Böyle buruşuk oluyor buranın limonu.
Así.
Aha.
Hay limón, es más chiquito, pequeño.
Aha. Es más suerte.
La farina.
Buenas. ¿Qué es eso?
Mamey.
Mamey.
O poma rosa. Son nombres. Mamey o poma rosa. Esa es una fruta de la selva.
Fruta de la selva. Buradaki e, ormanlarda, Amazon ormanlarında yetişen bir tür meyve.
Dulce.
Esos son dulce.
Este es acidito.
Acid, oh yeah. Sí, acidico. Necesita sal, un poco salsita para comer eso. Pero, ¿cuánto vale uno?
Dos soles vale todo. Dos soles todo.
Solo quiero probar uno.
¿Quieres probar uno?
Dice, ¿qué señor?
Un sol, un sol. cincuenta por uno. ¿Cuál es más listo para probar ahorita?
Ahí está, esta, mira, esta, esta está negra, está, mira.
Eso es listo.
Ahí está.
Necesito limpiar eso.
Şöyle bir
Prueba uno seis. A ver, prueba.
e, bir tişörte sildi bunu.
Más cerca, ya.
Para así da bu şekilde satılan bir meyve. elli cent. Eso.
Ya, gracias.
Muchas gracias. Şurası inanılmaz muz dağlarıyla kaplı bir yer.
Es manzana. Tiene manzana.
Manzana. Pero manzana es una otro
No, es, es el manzana para jugo.
para hacer jugo.
No es, no es manzana. Ajá, es la otra manzana, no es, no es de, de otra parte, de loretano, para hacer jugo.
Aha. Daha yumuşak bir muz türü, bunlardan içecek yapıyorlarmış. Daha çok suyunu sıkıp. ¿Cuánto vale por uno? Eso.
Está treinta.
Treinta por uno, todo.
Todo, uno, un racimo.
Bunun tanesini, bu bütün kök muzun tanesini otuz sole satıyor. Yani yaklaşık yedi buçuk sekiz dolar gibi fiyatı var. Burada böyle muz dağları var bütün şehir. En çok satılan şey meyve burada bunlar. Bu arada burada papaya, iki tosta papaya aşırı lezzetli. Yani benim hayatımda yediğim en iyi papaya burada iki tosta. İnanılmaz tatlı bir tadı var. Yani normalde papayanın tadı biraz daha kuru ve tatsız olur. Ama bunlar çok iyi. Yani yediğiniz en iyi kavundan falan bile daha iyi bir tadı var.